Ver Masime'den.
Şimdi ben de diyorum ki, he.
Emre'yi sünnet ettim. Masime'den. Getirip takmadın. Dedim ki aman ikinciye takar belki dedim. İkinciye dedim sünnet edeyim dedim.
Ama şimdi ne biliyorsun onun getirip ikinciye takacağını?
İkinciyi sünnet ettim. Ona da takmadı.
Ama ne yap, ne biliyorsun o zaman takmayacak. Demek ki düğünü de yapsın yine takmayacak o zaman demek.
Şimdi düğüne, Emre'nin düğününe otuz sene olmuş. otuz senedir bir çeyreğim duruyor.
İşte, işte demek ki yine takmayacak işte o zaman.
Beş tane çeyreğim duruyor. Baba yediririm ben. Vallahi var ya sıçırtır alırım o çeyreği ondan.
Bak.
Ama ama adam dört yüz takarsa nasıl olacak?
<laughs>
O zaman
Ama hakkı.
Takamaz.
dört yüzdü.
Ama hakkı otuz sene önce çeyreğe takmış, benim me, benim sünnetime gelecek diye takmamış, Mert yapmış sünnetine yine gelmemiş ve ben
He.
Ya
evleniyorum yine gelmiyor.
Şimdi bir dakika, ben taksaydım ben de Mert'in düğünde takacağım derim.
Mert tamam da şimdi nerede ama mecbur değil.
Gel senle. Emre'ye takmıyorum, Mert'e takacağım.
O zaman ben sen ne olurum?
O zaman.
O zaman ne dersin?
Kazırım vallahi şu aşağı yollarım seni.
Tamam da yok yok. Şimdi Mert'i yaptı o zaman der ki şeye gelsin nedir ha <laughs> küçüğe. Ona takacak derler o zaman.
He.
Takma, ben istemiyorum.
E şimdi ona bek ama niye
Benim altınımı
Mertcan da evlenince ailene takacak der.
onun sünnetinde beklemişsin gelmemiş.
getir. Benim altınımı getir daha. Ben Mertcan istemiyorum.
Bunun sünnetinde gelmedi beklememiş.
Gidiyor mu?
Vallahi yanlış yanlış gerçekten.
Alırım. Alırım komam.
Daha içecek mi bu saatten sonra?
Bizim oralarda var ya gerçekten bu iş çok kötüye gitti ya.
Bu saatten sonra içecek mi sigara?
La kardeş git ya da yüz yetmiş beş çeyreğim var.
Yarın alırsın.
Ya istersen üç yüz çeyreği olsun.
yüz yetmiş beş çeyreğin hepsini mi ben?
Ana bir daire parası ediyor ha.
Herkese, herkese çeyrek takmış, herkese.
Vallahi inanmazsınız.
Orada yok mu?
Beş bilezikten var. yüz yetmiş beş çeyreğim var.
Bu adam kaç lira alıyordu ki yüz yetmiş beş çeyrek taktınız la?
Defterimi getireyim bak. Ben şu çocuklarımın hakkını kestim de sana verdim. Babanı peki niye? Sen de bana getirip takmayacaksın mı?
Ha.
İşte diyorum ya bak bizim orada işte bu iş böyle kötüye gitti.
Vallahi doğru.
Şimdi var ya, şimdi orada gelin gelin yani gelin tarafı olan tarafı ikisi beraber düğün ediyorlar ya.
Allah etmeye. He.
Adam şimdi diyor ki ben diyor sen, sen daha diyorsun kart, ben daha diyorum kart, anlatabiliyor muyum?
Varayım ben de.
Adam getiriyor bir torba birikiyor ya.
Orada sabah erken kalkıyorum.
He.
Ondan sonra o diyor ki benim diyor misafirim çoktu diyor. Ben çok taktım diyor. O zaman da senin misafirin çoktu, sen çok taktın.
Hadi iyi akşamlar size.
O zaman ne yapıyor?
Hadi akşamlar baba.
Oğlan tarafı diyor ya düğün masrafını.
Anne o zaman eğer eğer takını takmazlarsa şeyle hoparlörle şey yapalım.
İsim çağır.
Çıkalım, isim isim çağıralım.
Adam adam düğüne gelmezse
Adam düğününe gelmedi ne yapacaksın? Seni tiye almadı.
arabaya takarsınız.
Emine Alay'ın altından nasıl topladım? Onu kendimkini de öyle toplar takarım. Alırım.
Adam ben diyor borçluyum ne yapayım?
Yok bir tane olandan istemiyorum. Mert'e getirsin taksın. Eline getirsin taksın. Ama sen de beş tane varmış. Beş tanenin birinde mi takıyorsun?
Şimdi Emre ben sana
Sen de niye beş tane adam, bir adama beş tane çeyrek taktın?
Ee, şey, ya, insan bildim ne bileyim ben adam.
Çığırdı, gitti, ne yapsın?
Eğer gelmezse diyor insan bildim diyor.
He.
Şimdi güzel konuşuyor. Gelme, gelmeyince ne yapacaksın?
İnsan bilmeyecek.
Gelmeyince
Gırtlağını sokacak.
Değneğine kovalayacaksın, ne olacak?
mal mıymış, salak mıymışsın derim. Ver benim altınımı derim. Alırım kapısına da gelirim.
Şimdi Emre ben sana çeyrek takarsam otuz sene mi bekleyeceğim?
Al anne. Al sana değnek al.
Göreceğim değil.
Al. Al.
Lan geç şimdi. Bir de senin kafana vurursam vallahi ben de şimdi diye.
Şimdi ben sana çeyrek takarsam otuz sene bekleyeceğim sizi.
Şimdi de.
Benim çocuk altı yaşında.
Yani bilmiyorum annem.
Sen çocuk mu?
He.
O zaman abi takacak.
Sünnet eder, sünnet edeceğim.
Kestir.
Biz de öyle. Biz bekletmeyiz. Öyle biz bekletmeyi sevmeyiz.
He. Sen kestirsen az daha kestir. <laughs>
Vallahi Allah yardımcılar olsun anne.
Vallahi ben bilmiyorum.
Bu çocuğu bu çocuğu kurutmuşsun ya.
Annem listeyi yaptı canım, liste elinde.
Niye?
Yozgat'tan gelene daha